Seher'cim Allah yardımcın olsun.
Sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
Seher'cim Allah kabul etsin.
Teşekkür ederim, sağ olun. Resmen rezil olduk.
Ne izan var ne ahlak var bu kızda abla.
Tamam, tamam Firdevs.
E abla biz de şey olduk yani bir yerde. Resmen yerin dibine soktu soktu çıkardı kız bizi. Al kız şunu.
Zühre toplamana gerek yok. İçeri gidebilirsiniz.
Ben sana dedim kıyamet kopacak diye. İnşallah bu işin sonunda tavuklar da bitmez.
Hayır. Millet imalı bakar, iki laf sokar diye hazırlıklıydık. Allah affetsin. Bir okumada da bu kadar şey olur mu canım? Ne sevabımız kaldı ne bir şeyimiz. Resmen rezil olduk. İnsan içine çıkamaz hale getirdi kız bizi ya.
Terbiyesizliğin bu kadarı. Hay ben böyle olacağını bilsem bunca insanı buraya niye topladım? Seni de perişan ettim kızım.
Bana da gurursuz diyecekler hala. Bilmiyorum ki ben ne yapayım. Belki de gitmemiz...
Bunu duymamış olayım. Yaşattığı pespayeliği görmedin mi? Her yerde başımızı öne eğdiriyor. Asalet her zaman kazandırır. Sen gerçekten Mehmet'i seviyorsan ben her zaman yanındayım.
Ay abla. Biz ne izledik biraz önce?
Hatice arasana şu adresi bakalım. Kapat kapat.
Hayır. Anası nasıl izin veriyor bunu?
Ay. Anasını bırak, benim oğlum nasıl izin veriyor buna?
Ay ablam senin betin benzin aktı. Kızım kolonya ver, bir şey ver.
Sağ ol kızım.
Of. Pes.
Kapat şunu Firdevs, inadına mı yapıyorsun?
Ay abla ben inanamıyorum. Kız her bakan görüyor mu bunu böyle?
Açık hesap anne, görünür tabii. Mehmet nasıl rahatsız olmuyor hiç anlamıyorum.
Sen bana da kursana şu programdan. Ara ara bakarım.
Sana hesap açmak lazım hala.
E aç ama benim ismimi yazma.
Tamam.
E abla bana kapat diyorsun, kendine hesap açıyorsun. Ne yapacaksın?
Elbet benim de bir bildiğim var.
Aslı mı ki? Ben bakayım. Halam içeride seni bekliyor.
Biz sizi yalnız bırakalım abla. Seher atmaca gibi ateş saçıyor. Allah gazabından korusun.
Korumasın anne. Korumasın da gitsin bir an evvel. Nasıl hala böyle gözümün içine bakıyor dimdik.
Gözü çıkasıca.
Ay anne rezil oldum ya, rezil. Bizi ne duruma düşürdüğünün farkında mısın sen?
Siz beni ne duruma düşürdünüz? Burada hamile dediler. Eve kuma gelmiş dediler. Tek laf etmediniz.
Laf edecek yüz mü bıraktın? Hepimizi çiğnedin geçtin.
Ne yapmışım ben Seher Hanım? Ben ne yaptım size?
Daha ne yapacaksın? Nedir o telefondaki uygunsuz fotoğraflar, korkunç videolar? Herkes izleyebiliyormuş bunları. Ama bu senin ailen için normal olabilir. Ama sen artık evli bir kadınsın. Bazı sorumlulukların var.
Anlamadım. Ne fotoğrafı ne videosu? Yani paylaşımlarımdan mı bahsediyorsunuz? Ben ne alakası var ki şu an bunun konumuzla?
Bak kızım gençsin, cahilsin. Belli ki yol, yöntem öğretilmemiş sana. Mahrem diye bir şey var, değil mi? Hemen o fotoğrafların hepsini sileceksin, videoları da.
Şaka mı yapıyorsunuz?
Çok ciddiyim.
Ben orada utanılacak, silinecek bir şey görmüyorum. Sizin ne bulduğunuzu ben anlamadım.
Kızım, bizim bir adımız, şerefimiz var. Bugüne kadar böyle yaşadık. Senin bu normal dediğin şeye biz en kibar dille ayıp olarak nitelendiriyoruz. Düpedüz teşhircilik bu.
Seher Hanım bu konuşma haddini aşıyor gibi. İsterseniz sakin bir zamanda konuşalım, olur mu?
Sen bana had mi bildiriyorsun? Nedir öyle ulu orta dans etmeler, üstüne sular sıçratmalar?
Dans bir sahne sanatıdır. Ben de dansçıyım. Oğlunuz biliyordu kiminle evlendiğini.
Sen de kiminle evlendiğini biliyordun. Artık kafana göre yaşayamazsın. O uygunsuz bütün her şeyi sileceksin oradan. Ben de göreceğim.
Ben size saygısızlık etmek istemiyorum. İzninizle gidebilir miyim lütfen?
İstemeden saygısızlığına devam ediyorsun. Bak burada neler yazıyor yorumlarda. Ateş ediyorsun. Şöylesin, böylesin, bunları savunuyorsun öyle mi?
Siz yanlış anlamışsınız. Yani sizin anladığınız gibi değil. Bu başka bir dil. Oranın bir dili yani. Siz neyi anladınız, nasıl yorumluyorsunuz bilmiyorum. Ama ben nasıl haklı davamda suçlu çıkarıldım anlamadım.
Ben senden bir şey rica etmiyorum. Ziya Bey görmeden onların hepsini sil diyorum. O kadar.
Oğlunuzun eski nişanlısıyla beni aynı evde yaşatmanız normal. Beni rezil ettiniz, bu normal. Ama benim fotoğraflarım ahlaksız, öyle mi? Çok pardon ama bizim farklı ahlak değerlerimiz var.
Baksana şunlara. Mikser gibi karıştırdılar ortalığı yine. Kız ne videosundan bahsediyor Seher Hanım? Ya bilmiyorum, şu kızın bir sosyal medyasını bulmak lazım ya. Aç bakayım aç.
Elleri dert görmesin halamın. Kız, bu şimdi koşa koşa Mehmet'e gitmesin. Mehmet acaba ne diyecek peki buna? Resmen ahlaksız dedi halamı. Ay anne, inanamıyorum Mehmet'in bu kızı tercih ettiğine. Bin kere pişman olup gelip senin ayaklarına kapanacak, ben de göreceğim. Buradan dönüş olmaz artık. Kız, ben Seher'i gazlayayım da tokat attığına pişman olmasın. Gel sen.
Ablam, iyi misin?
Durdurmayacak mısın hala? Koşa koşa Mehmet'e gidiyordur.
Sabredeyim, sabredeyim dedim. Buraya kadarmış. Bunu yaptığıma hala inanamıyorum.
Taş olsa çatlardı ablam bu kızın karşısında. Sen de insansın. Durmuyor ki. Ama sen ne güzel dedin. Hadsiz hudutsuz bir şey bu. Mehmet'i doldurup doldurup üzerine salmasın da.
Oğlum beni bilmiyor mu? Bir kere bana yaptığı bu saygısızlığı affetmez. Onun sözüyle beni itham etmez.
Mehmet artık Mehmet değil ki hala.
Onu ben yetiştirdim. Kıymetimi bilir.
İnşallah hanım köylü olup unutmasın da.